Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve bugün sizlerle Starbound'un sanırım 11. bölümünü ya da 12. bölümünü oynayacağız. 11, evet. 11. bölümünü oynayacağız. Hemen oyuna geçelim. <clears throat> Bugünkü bölüm biraz kısa sürebilir çünkü hastayım. Boğazlarım ağrıyor, midem bulanıyor, kafam ağrıyor. İşte kanalı boş bırakmamak için bir video çekeyim dedim. Hani çekmişken de öyle çok zor bir video olmasın dedim. O yüzden bunu çekiyorum şu anda. En son ne yapıyorduk? Bir kere şu zırhımı ben bir şuraya koymak istiyorum. Boş boş yer kaplamasın burada. Yani bize platin lazım. Platini bir şekilde yapabiliyor muyuz acaba? Sanmıyorum ama. Platin değil, steel. Steel lazım sanırım. Bir bakayım. Evet, steel lazım. Steel bizim için biraz sıkıntı. Ha, tamam, steel bulunmuyormuş ya. Tamam, sıkıntı yok ya. Kömür ve iron'dan yapılıyorsa ben bir sürü yaparım. Hemen şu anda yaparım bir sürü. Hop, savun. Yürü git. Tamam. Şimdi bizim bayağı bir kömürümüz var. Şu iron'ları da bir ısıtalım. Şurada 11 tane iron'ım var. Hemen şurada biraz ısıtalım. Ya bilsem <clears throat> deminki elde ben şeyde yapardım. Iron da toplardım da işte gördünüz zaten toplamadım fazla bir iron. Bakalım burada ne kadar var. Şuraya gidelim mi ya? Hadi gidelim. Canım sıkıldı. Ya da asteroid kuşağına mı götürsem sizi ya? Görmüş olursunuz. Hadi asteroid kuşağına gidelim. Ölürsem de ölürüm, önemli değil. Şuraya gidiyoruz. Tamam. Isıttığımız kadar yapalım şimdilik. Şundan ne kadar yapabiliyorsan yap. 42 tane yaptık. Şimdi ilk olarak ben şey yapmak istiyorum. Hani bunlardan falan önce. Bunu zaten yapmamız lazım da. Rafineri var. From ore. Pikselleri sanırım şey olarak şeye dönüştürüyor. Ore'a dönüştürüyor. Yani anladınız siz, neyse. Bu bizim ne işimize yarar ki? Şey yapalım mı ya?
Rafineri mi yapsak? Ya da Steel Hunt Bow da olabilir. Neyse, öncelikle ben size bir şuraya gezdireyim de bir göstereyim nasıl bir yer olduğunu. Burada çok az zamanımız oluyor. Çünkü donuyoruz hemen. Bakın şurada mesela bir şey var ve bir yerden bir yere geçmek acayip sıkıntı. Çünkü düşebiliyoruz direkt. Bakın gördüğünüz gibi şu an. Ah, bakın öldüm. Direkt ölüyorsunuz. O boşluktan aşağı düştünüz mü direkt ölüyorsunuz. Benim toprağım da bittiği için orada öldüm. Şimdi bir dakika, bir daha ineceğim oraya. Ama bu sefer bir dakika şuradan. Şunlardan en fazla ne var bizde? Cobblestone mu var? Şu cobblestone'ları birleştirsene kardeş. Aa, farklı cobblestone'lar herhalde. Geldim. Hemen şunu bir koyalım şuraya. Hemen bir ışınlanalım geri. Dediğim gibi bu video biraz kısa sürecek. O yüzden şimdiden hepinizden özür diliyorum. Ve bakın oksijenim de azalıyor. Sanırım buralarda durmak için bir de özel bir şeyler yapmamız lazım. Kıyafet miyafet falan. Onları hangi seviyede yapıyoruz hiçbir fikrim yok. Acaba buraya girsek bizim oksijenimiz azalır mı? Onu merak ediyorum şu anda. Tek merak ettiğim şey şu anda o. Gördüğünüz gibi şu anda soğukluktan ölüyorum. Canım gidiyor. Burada da gidiyor mu canım? Tamam, ölelim hadi. Öldük. İşte dediğim gibi sıkıntı oluyor. O yüzden hiç bir daha oraya gitmeyi planlamıyorum. Direkt ışınlanacağım oraya. O zamana kadar da birkaç tane steel eşya yaparım. Şuraya gidelim. Demin şuradaydı çünkü. Tamam. Şimdi iron'larımız bitmiş. Ne kadar iron'ımız varsa bir daha işte şey yapalım. Steel bar yapalım. Ne kadar? 14 tane daha yapabiliyoruz. Bunları yapmaya başlasam mı? Yine iron toplamam lazım ama. Bir kere şunu yapacağız ama yani daha zamanı var onun. Böyle bize şu anda çok ihtiyacımız olan bir şey var mı? Yapmamız gereken. Sanırım şunları yapabiliriz. Ama onun için de fazla bir steel'ımız yok. Şunu yapsam aslında güzel olur. Pardon. Bir dakika, o değil. O mu? Bir saniye. Evet, bunu yapsam aslında güzel olur ama işte pikselim bile yetmiyor. Yani düşünün ki ne kadar piksel lazım. O yüzden direkt gezegene inip biraz daha maden toplayacağız.
Ve hadi bakalım. Oo, bu ne ya? Bismillahirrahmanirrahim. Mantar dünyasına mı geldik? Şunları acaba kessem farklı bir şey mi verir? Budun mu verir acaba yoksa? Oo, mantar veriyor. Kardeş sıkıntı var mı? İyi mi aramız? Tamam, aramız iyiyse sıkıntı yok. Ama sizin şu pikselleri toplamak zorundayım. Siz kim bilir kaç yılda biriktirdiniz ama. Oo, farm bulduk. Güzel. Oh güzel ya, işte bize böyle bir aslında buraya evimizi kuralım mı ya? Ne dersiniz? Oo, kırmızı yanıyor. Oha, çok şeker. Aslında buraya evimi kurabilirim. Burada bayağı bir yerleşik hayat var. Ve burada fazla da şey yapmıyorlar. Saldırmıyorlar. Şuraya bir tane torç koyalım. Saldırgan yok. Oo, vay anasını ya. Ya işte benim aradığım şey bu ya. Ya baksanıza abi, silahlar var, kılıçlar var. Vay anasını ya. Şuna bak, sniper bile var. Sniper bak. Böyle headshot atıp atıp onun da renderını yaparım. <laughs> Şaka yapıyorum. Tabii ki öyle bir şey yapmayacağım. Sizi kesmeyeceğim. Kesme gibi planım yok. Kesinlikle öyle bir şey geçmedi aklımdan. Chili. Oh! İşte benim aradığım şey buydu ya. İşte ya. İşte. Aslında şimdi Minecraft'tan geldi de aklıma. Zaten steel'ı yapmak için biz şeyle, kömürle iron'ı birleştiriyorduk. Hani çoğu modda öyleydi en azından. Yani en kolay üretim yolu kömürle şeyi birleştirmekti. Hani daha fazla karıştırmaya gerek yoktu ortalığı. Şimdi hatırladım onu. Acaba burada hiç saldırgan yaratık var mı? Uy, bunlar saldırıyor, sıkıntı. Tamam, havadakiler saldırıyormuş. Hadi gel lan. Gel, ne oldu? Gel. Ne oldu lan demin? Bismillahirrahmanirrahim. Sen ne ara çıktın ya? Biraz çok şeker değiller mi? Ha bak, o da saldırganmış. Onu da keşfettim. Güzel. Kömür lazım şimdi de. Biraz inelim mağaraya. Diyeceğim de yani mağaradan da bir şey çıkmıyor.
Gezegeni bir dolaşalım ya. Belki bunun gibi köy buluruz. Ya. Hı. Normalde E'ye basınca alması gerekiyordu da bilmiyorum, almadı. Şöyle bakalım. Bu senin tipinin sıfatına tükürdüm. Şu tipe bak ya, meymenetsiz. <laughs> Şu tipe bakar mısın ya? Varsa o cesaret buyurun gelin hadi. Yani korkacağımız varsa oyuna girmezdik. Oo altın. Alırım bir dal. Niye topladığımı da bilmiyorum aslında. Bir işime yarayacak mı onu da bilmiyorum. Ve şu anda kömürle şey lazım. Iron. Ki iron'ı bayağı topladım. Şu anda daha çok kömür lazım. Kömür. Çili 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 sound. Sıkıntı mı var? Ha? Ha? Tek yersin amına koyayım. Bunlar acaba fazla vuruyor mudur ya? Böyle Pokemon'a benzer bir tipleri var. Pokemon yaratıklarından birine. Şöyle az az kömürleri de toplamak istemiyorum ama şu anda ihtiyacım var yani. O yüzden biraz toplayacağım. Hadi devam edelim. Şu ikili zıplama çok işimize yaradı ha. Hızlı ya, hiç yavaşlamadan devam ediyoruz. Sen de mi saldırıyorsun? Hadi at. Hadi. Terbiyesiz ya. Terbiyeli takıl ya, terbiyesiz. Şu kömür şey, iron'ları toplayalım. Gene üstte biraz kömürümüz var ama gene de toplamamız lazım. Kömür bulacağımız yer de bilmiyorum pek. O konularla hiç uğraşmayacağım. Ya al işte iki tane kömür lazım değil işte, şu iron kadar kömür çıksın. Yalnız bunu da ilk defa görüyorum ya böyle. Tek başına böyle. Oo, o kadar şey ki arkadaş. Oy sıkıntı o, görmedim ya. Copper'a herhalde ihtiyacımız yoktu. Ah tamam. Buraya daha önce gelmemişiz de. Bakalım bu adam ne satıyor. Uf abi ya.
Sana bir şey satamıyoruz mu? Sel desek mesela. Sıkıntı etme ya, ışıklandırırız senin burayı biz. Güzel yapacağız. Oh, et de verdi. Ya biraz deri düşürmek istiyorum şu anda açıkçası. O yüzden biraz... Oy. Heh işte şöyle lazım diyor. Tam beyaz parladığında atarsak sanırım daha fazla vuruyordu. Bak. Şimdi de bak. Heh şimdi. Et düşürüyor. Sizce iki zıplamayla oraya çıkabilir miyiz? Bence çok zor ama belki küçük bir ihtimal çıkabilir. Oo çıktık, vallahi çıktık ya. Helal olsun bize. Bir şey de demiyorlar ki ya. Bir şey deseler gene neyse anlarım ama. Sağ kardeş. Buralarda kömür var mı ya? Şşt. Kime diyor? Şşt oy. Uy. Nasıl saldırıyorsun sen öyle? Ya kardeş diyorum ki sizin buralarda bir yerde bir kömür mömür bir şeyler var mı? Gelme. Ya tamam sen onu bilmiyorum diyorum. Neyse. Neyse ben de o zaman sizin şeylerinizi çalarım. Şekerlerinizi. İhtiyacım yok ama gene de çalacağım. Çünkü ibnelik yaptınız, bana cevap vermiyorsunuz. Uuu bak onlar saldırgan. Bir şey dedi ama. Oo, mushroom sandığımız var. 125 piksel. İşimize yarar. Şu anda her türlü piksel işimize yarar. Kardeş. Sanırım bunun bir anlamı yok. Belki vardır ama yani ben anlamadım en azından. Aa, sanırım bunların içinde bir şeyler vardı ya. Gerçekten de varmış ama ben hepsini, yani iki tanesini atladım. Sen bunlar bize sıkıntı çıkaracak, o yüzden yükselme. Oy! Of, blokladım, tamam sıkıntı yok. Bak yakıyorlar hala ya terbiyesizler. Yanımız gitti bayağı. Ama bak bu sefer bunu iki zıplamayla geçemem, orasına eminim. Sıkıntı, az daha düşüyordum ya. Lan çıkarız ya. Saldır. Hadi.
Oh güzel kestik ya. Ama bunların çatılarının böyle olduğunu bilmiyordum. Oo medkit. Bunlar bayağı bir can veriyor ya. Evet anlıyorum seni. O kafadan bana da lazım kardeş. Oo ejderhalar var gece ya. Sıkıntı çıkar. Aa saldırgan değiller. Yok artık ya. Ya diyorum abi bunlar çok sıkıntı ya. Böyle değişik şeyler bunlar. Oy sıkıntı var. Bak bunlar da çok sıkıntı oluyor ya. Uf bir de üstten sıkıyorlar ya bunlar. Dur bakayım hop. Sıkıntı yok, hallettim tamam. Piksel dışında bir şey çıksa. Bir tane daha basalım. Ya bu sugar'lar bir işimize yaramıyor ama topluyoruz. O burada burası savunmasız tamamen. Of. Kapı yapmayı öğreneceğiz eğer onu alırsak, yani basarsak şu andaki ben göstereyim bu arada. Herhalde daha önce yemekler için yapmıştım bunu ama. Şöyle yapıyoruz. Tıklıyoruz sadece ve yeni bir craft öğrenmişiz. Selamünaleyküm. Sen kaç vuruyorsun ya? Seni kestik, bir işe yaramadı vallahi. Seni de kesmeyi planlamıyorum. Bunları da kesiyorum, bir işe yaramıyorlar. Ama bunların evinde bir sürü piksel oluyor. O güzel işte. Bak mesela 48 piksel toplamışız. Az mı? Değil bence. Kardeş sende ne var? O uzun kılıç. Ay! Ay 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 ay. Şirine mi bunlar? Uuu uç. Balta var ya uçlarında. Şeylerin uçlarında, kuyrukların uçlarında. Ya yürü git! Neyse iyi ki vurmadılar da. Belli ki eğer uzun sürede vuruyorlarsa. Of. Bak savaşı izlemek isterdim ama hani sabaha kadar yol kat etmem lazım. Oh işte bana böyle yerler lazımdı ya. Hazır mıyız?
Sen beni vuramıyor ama ben seni vuruyor. Şimdi yürü git. Güzel. Gene şunlardan düşürdük de bunlar ne işe yarıyor acaba ya? Nereye düştü o? Ha şu. Bunlar ne iş? Size lazer diyordu. O platin. Biz platin değil de steel mi arıyorduk? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Mantarlar, mantarlar ve yine mantarlar. Bugünlük böyle bir madene inme ihtiyacım olmadı. İnebilirim ama inmeyeceğim. Ki artık yani şu dünya turumu da tamamlayıp artık bitireceğim bölümü. Ki bakalım tamamlayabilecek miyim? Burada bayağı bir yerleşim var. AS. Aleykümselam kardeşim. Kaç vuruyor bu? Oha güzelmiş. Bir ellik bir de. Oo, tam istediğim. Dur. Şuraya koy onu. Heh, şimdi bakın. İki elimde iki farklı kılıç var. Buyur gel. Gel, hepinizi döveceğim. Görüyorsunuz mu nasıl vuruyor diğer kılıç? Bakın şu kılıç. Görüyorsunuz mu? Uzaktan vuruyor. Acaba bir şey merak ediyorum. Bunun elini değiştirsek mesela şöyle yapsak. Farklı mı vuracağım? Şu ikiyi de seçeceğiz tabii. Bu sefer de ateş vuruyor. Olsun, öyle yapalım. Ama üşüyoruz. Meşalenin yanına geçsek iyi olur. Ha, mushroom chest de yapmayı öğrendik. Neyse arkadaşlar ya, bu bölüm biraz fazla uzun sürdü. Bir de hani dediğim gibi hastayım, bugün fazla uzun süremeyecek. Ha bir de göstereyim şu ateş nasıl işe yarıyor. Bakın nasıl canı gidiyor. Görüyorsunuz mu bari? Ona vuramadan öldü. Hayırdır? Tamam. Neyse arkadaşlar, bölümün de burada sonuna geleceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir bakalım sadece bir bakacağız. Ne kadar ne toplamışız? 54 şey, 79'da kömür. Oo, kömürü iyi toplamışız aslında. Ben demiri daha az toplamışızdır diye tahmin etmiştim ama kömürü gene iyi toplamışız. Neyse arkadaşlar, buraya kadar. Hoşça kalın.